Yöneticilerim, saygıdeğer basın ve Elazığlı değerli hazırım. Hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Millete hizmet yolunda çıktığımız bu yolda hepimize Allah'tan güç, Allah'tan kuvvet diliyorum. Çünkü neden öyle diyorum derseniz, bu seçim bir iktidar değişimi değil, bu seçim Türkiye'nin kaderinin belirlendiği bir seçim olacak. Onun için ya bu istibdatçı, baskıcı, kışla siyaseti uygulayan tek adamcı rejimle bu ülke bataklığa gidecek ya da demokratik haklarımızı geri alır, 1856'dan beri tecrübemiz olan parlamenter sistemi geri alacağız arkadaşlar. Onun için Allah hepimize güç kuvvet versin. Siyasetçinin sermayesi sesmiş, sesim bitti. Yoksa ben mikrofonu severim, mikrofon beni sever. Burada çok güzel bir hemhal olurduk, çok güzel söyleşi yapardık ama o yok, sürede kısıtlı. İnşallah listede olayım, olmayayım. Meydanlarda, sokaklarda halkla hep beraber söke söke bu istibdat rejimden kurtulmak için mücadelemizi yapacağız. 1966 Nazilli'liyim. Nazilli doğumluyum. Kuyucak Horsunlu'danım, çiftçi bir ailenin çocuğuyum. İlk orta öğrenimi orada yaptım. Liseyi Ankara Atatürk Lisesi'nde tamamladım. Üniversiteyi kısa dönem intibak kampından bıraktım. Harbiye deneyimim var. Üniversiteyi İstanbul Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği bölümünde okudum. 10 yılda bitirdim. Neden 10 yılda bitirdim? Benim fikri hayatım Ülkü Ocakları'nın 80'den sonrakisi yapılanması olan bizim Ocak dergisi etrafında yapılandı. Oralarda mücadele verdiğim için uzun sürdü. 95 yılında bitirdim. 95'te Marmara Üniversitesi Siyaset Bilimler, Sosyal Bilimler